Öncelikle selamlar. Didim One Way Gayrimenkul'den Bektaş ben. Şu anda Didim Altınkum plajına 50 adım mesafede Rainbow sitesindeyiz. Dairemiz 2 oda bir salon, açık mutfaklı. İki bloktan oluşuyor. Toplamda 80 dairemiz var. Denize 50 adım mesafede ve ortak yüzme havuzludur. Yine kompleksimizin içerisinde hamam, sauna, spa merkezi bulunmakta. Havuzumuzu hemen şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 7/24 güvenlikli. Evlerimizde merkezi ısıtma ve soğutma sistemi vardır. Su yoğuşmalıdır. Zeminler laminant derzli parkedir. Standart olarak ayakkabılığımız zaten evin içerisinde veriliyor. Burası büyük ebeveyn yatak odamız. Çok aydınlık, ferahtır. Güney batı cephelidir dairemiz. Görmüş olduğunuz gibi üst tarafta görmüş olduğunuz ısı ve soğutma sistemleri hazırdır. Yine salonumuza giriyorum şu anda. Salonumuz da gayet simetrik, kare. Şöyle gösteriyorum. Amerikan mutfak, yani açık mutfaktır. Balkon kullanımımız çok geniştir. Eğlence hayatı, gece hayatı, plaj, gece kulüpleri hepsi evimizin bulunmuş olduğu lokasyonda yer almaktadır. Sitemizin genel görünüşü de budur efendim. Her blokta 2 adet asansörümüz ve kapalı otoparkımız bulunmakta. İyi günler.